Merhaba sevgili Fenerbahçe Televizyonu izleyenleri ve Radyo Fenerbahçe dinleyenleri. Yıldız Takımı isimli programımızla yine yepyeni bir isimle bu haftada karşınızdayız. Bugün çok kıymetli bir ismi ağırlayacağız. Programımızda sevgili Aşkın Tuna konuk olacak. Aşkın Tuna ile bugüne kadar yapmış olduğu işleri, bugünden sonra yapacağı işleri, yepyeni sürprizlerini ve gündemi konuşacağız. Öncelikle Aşkın Tuna'ya bir merhaba diyelim. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz Aşkın Bey. Nasılsınız? İyi misiniz?
Ben çok iyiyim. Sen nasılsın Gürdal'cığım?
İyiyim. Bey demeyeyim, abi diyeceğim bütün program boyunca. Uygun mudur sizin için?
Ben de Gürdal'cığım dedim zaten sana. Ben de Gürdal Bey demedim. Çok da mutlu <laughs> olurum abi demenden. Çünkü seni çok sevdiğimi sen de biliyorsun. Ee, çok uzun yıllardır tanıyorum seni.
Ben de aynı şekilde e, o yüzden bu programda bu samimiyeti de hissettirmek istedim bizi izleyen dinleyenlere. Aşkın abicim nasılsın? Günlerin nasıl geçiyor? Sağlığın yerinde gibi gözüküyor. Gayet iyisin.
Vallahi sağlığım gayet güzel. Günde on kere ateş ölçülüyor. otuz altı nokta birden yukarıya çıkmıyor ateşim.
E maşallah, harika.
Şükürler olsun. Kendimize dikkat ettik ve, ve şey yaptık. Yani koruduk kendimizi.
E süper. Neler yaptın peki? Günlerini nasıl geçirdin bu süreç içerisinde?
Vallahi e, her şeye uyduk. İlk başta sokağa çıkma e, yasaklarının olduğu dönemlerde mümkün olduğu kadar evimizden dışarıya çıkmadık.
Hı hı.
Kurallara uyduk. Evde dinlendik. Kafamızı dinlendirdik. Şiirler yazdık. Yeni şarkılar yaptık. Bunun yanında e, alışverişlerimizi e, yaptığımızda eve gelen paketlere çok dikkat ettik.
Oh.
Elimizi her zaman kolonyaladık. Yani e, bizden ne isteniyorsa biz onu uyguladık. Şükür olsun. Artık zaten koronanın da şeyi e, yavaş yavaş kırılmaya başladı.
Hı hı.
E, yani mutluyum ben şimdi hayatımdan. Gayet güzel geçiyor günlerim.
Yani sen bu sürece birazcık böyle pozitif yönünden bakanlardansın herhalde. Pozitif değerlendirdin. Ee, senin hayatın için iyi mi oldu? Böyle diyebilir miyiz?
Vallahi e, Gürdal zaten hayat mutlu e, olmak için yaratılmış bir şey. İnsanlar mutlu olsunlar diye dünyaya gelmişler. Mutluluk kendi elinizde.
Hı hı.
Dünyaya bakışı açınız her şeyde çok önemli oluyor. Kimisi der ki her doğan günün ardından bir gece gelecek der. Bazısı da der ki her gecenin ardından bir güneş doğacak. Ben e, her gecenin ardından güneş doğacak e, sloganını savunanlardanım.
Hı hı.
Çünkü hayatı siz nasıl görüyorsanız, nasıl mutlu oluyorsanız hayat size onu veriyor.
Harika. Peki e, senin bu konuyla alakalı, bu konularda bilir kişi, uzman kişi olarak değerlendirirsek e, fikirlerin nelerdir, tavsiyelerin nelerdir insanlara? İnsanlar nasıl e, negatifi pozitife çevirir ve nasıl mutlu hissedebilir kendini sence?
Şimdi ben çok uzun zamandır e, pozitif düşünme ile ilgili zaten kafamı yoruyorum, kitaplar okuyorum. E, insanların enerji dolu olduğuna inanıyorum. Ve neyi düşünürse evren tarafından ona onun geri döneceğine inanıyorum. Ya onun için e, mümkün mertebe hep iyi şeyler düşünelim. Kötü şeyleri çağırmayalım, çekmeyelim. E, inanın bana, düşüncelerinizle oluşan olaylar birbirine çok denk gelecektir. E, şunu söylüyorum, diyorum ki her zaman pozitif. Yani e, her gecenin ardından güneş doğacak. Bu hastalığın ardından her şey çok daha güzel olacak. Ekonomi çok daha güzel canlanacak. İnsanların birbirinin değerini anlaması çok daha güzel olacak. Yani şöyle düşünün, akrabalarınız var. Ben annemi babamı kaybettim ama yakınlarım var. Yakınlarımla anca telefonda görüşebildim. Ama insanların sıcaklıklarını hissedebilmesi çok önemlidir. Yani birbirlerine sarılabilmeleri çok önemlidir. İnsanlar bunu yaşayamadılar. Düşünebiliyor musun?
Evet.
Şimdi herhalde bugün e, olaylardan sonra herkes birbirinin değerini çok daha iyi anlayacaktır. Biz e, şeyle ilgileniyoruz, müzik dünyasıyla ilgileniyoruz.
Hı hı.
Müzik dünyası hala konserler veremiyor. Ben de konser veren bir sanatçıydım. Benim de konserlerim, altı tane konserim iptal oldu. Yani benim konserim de şöyleydi biliyorsun Gürdal.
Değil mi? Evet.
Ee, benim şarkılarımı okuyan bir orkestram var, solistim var. Ben de o şarkıları nasıl yazdığımı anlatıyordum. Ve tam altı konserim iptal oldu. Ve bu arada gelecek konserler de iptal olmuş oldu.
Hı hı.
Ee, belki ekonomik olarak burada rahatlığımız biraz bozulmuş olabilir. Fakat şu var, demek ki her şeye hazırlıklı olmak lazım.
Evet.
Ve e, inanıyorum ki bundan sonra herkes yaşadığı her günün kıymetini biraz daha iyi anlayacaktır.
Mutlaka, evet, yani dediğin gibi en kötü olaya bile her şerde bir hayır vardır derler ya, e, birçok şeyin kıymetini anlamamızı, birçok şeyin farkına varmamıza sebep oldu e, bu olaylar. Bu olayların öncesinde de Aşkın Şarkıları albümü fırtına gibi esiyordu müzik piyasasında. E, her okuyan sanatçı ayrı bir patlayış yaşattırdı sana. E, bu şarkıların tabii ki gururunu yıllar önce sen yaşamıştın ama bu zamane gençliği de bu şarkılarla tanıştı. E, müthiş başarılar oldu. Peki bu proje albümün ikincisi gelecek mi? Sahibinden cevabını alalım birinci ağızdan.
Şimdi zaten Gürdal, e, ben yapı olarak çok oturan bir e, insan değilim. Yani bir şeylerle ilgilenmediğim zaman, bir şeyler üretmediğim zaman, bir şeyler yapmadığım zaman e, ruh olarak rahatsız oluyorum. Ya düşünebiliyor musun? Ben kaç yaşından sonra radyo programcılığı yaptım. Radyolarda gittim, e, program yaptım. Arkasından e, işte bu albümü çıkarttık. Bunun dışında Meslek Birliği'nde, M S G, e, Meslek Birliği'nde, Meslek Birliği'nin anlamı şu M S G'nin müzik eseri sahipleri e, meslek grubu, yani Telif Hakları Kurumu'nda e, on dört sene başkan yardımcılığı yaptım.
Onu bıraktığım anda da işte bu proje albümünü çıkardım. Yani son seçimi kaybettik. O seçimi kaybettikten sonra da hemen bu albüme giriştim ve bu albümü çıkardım. Ben zaten duran bir adam değilim.
Evet.
Muhakkak bir şeyler üreteceğim ee, ve ürettiğim şeylerle de mutlu olacağım. Tabii ki ikincisini düşünüyorum. Çünkü bin beş yüz şarkı var. Bu bin beş yüz şarkının ilk on dört tanesini e, gençlikle tanıştırdık. Bilhassa ben e, genç solistlerle çalışmaya çalıştım albümümde de. Bu şarkıları gençlik de sevsin diye ve maliyetlerini kurtarttığım gibi firmaya kâra da geçirdim. E, ne mutlu ki bana.
Hı hı.
Birçok biliyorsun müzik sektöründe artık eserler e, eskisi gibi e, şey yapmıyor, tutmuyor e, ve eski e, şeylerden e, mutluluk duyamıyorlar yani e, çıkan eserlerden. Ben bu mutluluğu da yaşadım. Onun için boş durmayacağım. Muhakkak ki bir şeyler yapacağım.
Ee, peki Aşkın abicim, şeyi merak ediyorum. Bugüne kadar birçok hit şarkıya imza attın. Söz yazarı ve yazar olarak bunlar tabii ki ayrı duygulandırmıştır seni de. Müzisyen ya daha doğrusu müzik dinleyicisi olarak baktığında, dışarıdan kendine baktığında nasıl değerlendiriyorsun? Bunlar sana neler hissettiriyor?
Şimdi e, benim e, şöyle bir şeyim var. Ben gençlere çok destek olmak istiyorum Gürdal. E, ama hak eden gençlere destek olmak istiyorum. E, şimdi inşallah yeni bir e, ikinci albümü de çıkaracağız. E, bu Saygı, Aşkın Tuna Saygı albümünü. Orada daha çok gençlere şans vermek istiyorum. Yani e, onlarla birlikte yol yürümek istiyorum. O bakımdan buradan da çağrı olsun. Sesine inanan, sesine güvenen gerçekten e, yeni gençleri, bilhassa sosyal medyada da yeri olan gençleri e, albümde şans vermek istiyorum.
Peki e, sevgili Aşkın Tuna, gençlere şans vermek istiyorum derken senin için en kıymetli gençlerden birine de büyük bir şans verdin. E, oğlun sevgili Tunacan Tuna. E, bugünlerde ortalığı kasıp kavuruyor. Şarkı çıkalı daha on gün olmasına rağmen bir buçuk milyona yürüdü. E, her yerde onun şarkısı paylaşılıyor. Sözlere tabii ki babası olarak Aşkın Tuna imzası e, gözümüze çarpıyor. Müzik ve düzenleme Emirhan Cengiz. E, Tunacan Tuna'yla da görüşme şansımız var mı acaba? Onu da şöyle bir ağırlasak, yeni şarkısını tebrik etsek, duygu düşüncelerini alsak, yanında mıdır kendisi?
Vallahi Tunacan e, yanımda, çünkü biz o mutluluğu birlikte paylaşıyoruz. Onu yanımdan ayırmıyorum. Gözüm gibi e, saklıyorum. E, gerçekten biz çok mutluyuz. Tunacan, bak Gürdal abin e, şey yapıyor. E, seni de görmek istiyor. Yanıma gelirsen.
Tunacan, bir merhaba demek istiyoruz, bir tebrik etmek istiyoruz seni de. Nasılsın, iyi misin?
Merhabalar Gürdal abim, selamlar.
Selamlar, nasılsın, iyi misin?
Ya vallahi abicim sesini duyunca daha iyi oluyorum ya. Direkt enerjim yükseliyor. Çok iyiyim, her şey yolunda.
Bilmukabele hayırlı uğurlu olsun. Suni Teneffüs, e, müzik piyasasına adım attığın ilk şarkın, Babanın Sözleri, Emirhan Cengiz'in düzenlemesi, bestesi. E, şarkı çok güzel gidiyor. Buradan öyle gözüküyor zaten. Ama önemli olan senin neler hissettiğin.
Hı hı.
Bu duyguları da senden alabilir miyiz acaba?
Ya abicim vallahi hani biz bu şarkıyı çıkarmadan önce babamla sürekli düzenli toplantı yapıyorduk. Çünkü benim babamla ilişkim hani klasik bir baba oğul ilişkisi yerine hakikaten hem en yakın arkadaşım, hem psikolojik danışmanım, hem hani hayatımın anlamı, hani bunu laflarla anlatamayacağım. Ve bundan dolayı hani sürekli hadi baba ne yapıyoruz, ne ediyoruz? Çünkü benim şarkıya başlama olayım da böyle, şöyle oldu, şu şekilde oldu. Ben e, bu lise çağına kadar ortaokulda tek müzik enstrümanı çalmadan mezun olan tek öğrenci bendim.
Hı hı. <laughs> Ne güzel.
E, fazla bir ilgim yoktu e, ve Fenerbahçeli biri olarak sürekli hayalim topçu olmaktı.
Hı hı.
Fenerbahçe'de ileride bir futbolcu olabilmeyi çok istiyordum. Ondan sonra ama e, gerek lisede yaşadığım bazı aşk acıları olsun, gerek bazı işte bu e, heyecanlar olsun, beni böyle bazı şarkıları dinlemeye ve sürekli hani onları mırıldanmaya itti. Ve ben bunları mırıldandıkça babam, aa senin ne güzel sesin varmış.
Hı hı.
Yani biz seni neden değerlendirmiyoruz diye konuşmaya başladı ve bundan dolayı da bir şarkı çıkarmaya karar verdik. Bundan sonra eğitimlerini almaya başladım. Şan eğitimi almaya başladım, gitar eğitimi almaya başladım ve kendimi sürekli geliştirmeye çalıştım. Ondan sonra da biz böyle bir maceraya atıldık. Gerçekten de çok içime sinen çok güzel bir şarkı yakaladık. Ee, çok memnunum. Geri dönüşler de çok güzel oldu. Umarım daha da güzel işler yapacağız. Her şey süper olacak.
Vallahi bence e, güzel olacak diye düşünüyorum. Çünkü enerjin güzel, kalbin güzel, niyetin güzel, e, arkandaki kişiler güzel, başlı başına sen kendin güzelsin. E, o yüzden de bu işin neticesi de güzel olacaktır diye umuyorum ki bundan sonra da uzun seneler senin sesinden şarkıları dinleyeceğiz. Peki e, bu projede seni en çok heyecanlandıran ne oldu? Klip aşaması mı, ne bileyim stüdyo aşaması mı, babandan o ilk sözlerin gelmesi mi, yoksa işte insanlardan gelen beğeniler mi? En çok sana haz veren duygu nedir bu işte?
Ya en çok bana haz veren duygu aslında şu. Yani başlı başına bu işe giriştikten sonra olan olayları aşama aşama görmek, her bir aşama bana çok ayrı bir heyecan verdi. Çünkü hani hepsinden sonra aa süper gidiyoruz, gerçekten güzel gidiyoruz, aa ne kadar güzel oldu. Hepsinde bu hisleri yaşadım. Zaten hani içime bir şey, içime sinen bir şey olmasaydı e, ben olaylardan direkt soğuyan biriyim. E, ve her şey yani içime çok sindi. Bundan dolayı da gerçekten güzel bir şey yaptığımızı düşünüyorum. E, ve çok mutluyum. Yani her aşaması içime sindi. Her aşama beni ayrı bir heyecanlandırdı. Özellikle böyle büyük bir müzik adamıyla beraber e, bu işe girebilmek beni çok büyük onurlandırdı. E, ve emeği geçen herkese de buradan çok teşekkür ediyorum. E, ondan sonra tabii ki insanların beğenilerini sunması ya da yapıcı eleştiriler yapması da beni çok mutlu ediyor. E, ve gerçekten de her aşama e, bana ayrı bir heyecan veriyor. E, bu heyecanım zaten kaybolursa ilerleyen zamanlarda e, sıkıntı yaşayacağımı düşünüyorum ve ben bu heyecanı her zaman içimde hissedeceğimi düşünüyorum. Çünkü bazı arkadaşlarımdan bana şey diyorlar, hani sürekli senin şarkına tıklıyoruz, ne kadar olmuş, ne kadar gitmiş, seninle beraber o heyecanı hissediyoruz lafları beni o kadar mutlu ediyor ki bunlar da bana ayrı bir heyecan veriyor.
Vallahi sevgili Tunacan, e, sosyal medya böyle tabir...
Gürdal'cığım, e, şimdi Tunacan'ın e, bir sürprizi var. Yanına ne getirmiş? Bak onu bir göstermek istiyoruz sana.
Tabii ki görelim bakalım ne getirmiş.
Abicim bunu gardırobumda buldum. Benim ilk formam.
İlk forman.
İlk formam yani çünkü küçüklükten beri hakikaten sürekli benim annemle babam evlendiği gün Fenerbahçe'nin maçına gitmişler. Öyle bir aileden geliyorum.
Ha, onları soracaktım. Bize lütfen bu hikayeleri anlat Tunacan. E, nasıl Fenerbahçeli oldun? Sizin evde Fenerbahçelilik nasıl yaşanıyor?
Yani şu şekilde abi, benim babaannem, rahmetli babaannem domatesle limonu aynı dolaba koymazmış.
Hı.
Ki tabii ki babamlar da <laughs> öyle bir aileden geldiği için inanılmaz hani iyi bir Fenerbahçeli. Ve şöyle bir durum var. Babam her zaman şey dermiş. Ben oğlumun tüm fikirlerine saygılıyım. Bir tek yani Fenerbahçeli olacak, olmazsa onu eve almam tarzında <laughs> bazı konuşmalar yapıyormuş. Ee, zaten böyle bir aileden çıkıp da doğuştan Fenerbahçeli olmamak yani çok zor olurdu. Bundan dolayı da hani bana zaten her zaman sarı ve lacivert renkleri gurur veriyor, onur veriyor. Ee, ve doğuştan beri Fenerbahçeliyim.
Tunacan doğduğu sene Fenerbahçe şampiyon oldu zaten. iki bin yılı doğumlu Tunacan. iki bin iki bin bir yılı Fenerbahçe şampiyondu.
Vay. Ne güzel. Ee, uğurlu geldi sevgili Tunacan. İnşallah <laughs> ömrü boyunca da e, onun böyle dokunuşlarını yaptığı bütün işlerde hem takımımıza uğur getirir, hem kendi hayatına uğur getirir, hem de sizin aile hayatınıza e, güzellikler getirir. Çünkü güzel insanlarsınız. E, sizin güzelliklerle buluşacağınızdan hiç ama hiç şüphem yok. Sevgili Tunacan, bu işe böyle adım atmak isteyen e, yaşıtlarına, arkadaşlarına ne gibi fikirler vermek istersin? Neler paylaşmak istersin onlarla? Son olarak bunu sorayım sana.
Ya vallahi hiçbir zaman e, bana göre her zaman pes etmeyen kazanır. Yani bir noktadan sonra aa hani artık çalışmayı bırakalım mı, ne oluyor, ne bitiyor diyen insan her zaman kaybeder. Bir işe aşkla sarılacaksın ve bu işi aşkla yaptığın zaman hakikaten onun e, enerjisi yansıdığını düşünüyorum. Ve her zaman hani ben bu pozitif enerjimi korumaya çalışıyorum.
Hı hı.
Bundan dolayı da herkese tavsiyem hiçbir zaman pes etmeden, her zaman bu güzel enerjiyle birlikte işe sıkı sıkı sarılarak, daha çok çalışarak e, bir yerlere gelmeye çalışırlarsa e, bana göre her zaman iş daha tatlı ve daha güzel olacaktır.
Bundan sonra ne yapmayı düşünüyorsun peki sevgili Tunacan? Bundan sonraki adımın ne olacak?
Bundan sonra yine babamla beraber yeni şarkılar, yeni projeler e, ve e, yeni olaylara girişmek istiyorum. Ya ben zaten beş senedir oyunculuk eğitimleri almıştım e, ve ilerleyen zamanlarda belki bir e, başka alanlarda da e, özellikle Survivor gibi bir mecrada da yarışmak çok isterim. Bundan sonra e, Özellikle sporumu hiç aksatmadan yine her zamanki gibi meditasyonlarımı yaparak ve güzel enerjimi koruyarak her şekilde her yerde belki görebilirsiniz. Bundan dolayı da çok mutluluk duyarım.
Vallahi sevgili Tunacan, e, müzik sektörüne, müzik dünyasına hoş geldin diyoruz. E, yolun açık olsun. İnşallah çok güzel işlerle uzun yıllar boyunca e, seni programlarımızda da ağırlayacağız. Seni stüdyolarımızda da ağırlayacağız. E, başarılarının devamını diliyorum. Programımıza da renk kattığın için e, sana da ayrıca teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim.
İnşallah en kısa zamanda yine görüşürüz.
Sağ olun.
Evet sevgili Aşkın Tuna.
Gürdal'cığım, ben de Tunacan'a hep şunu söylüyorum. Ee, bir yere gelmek e, kolay gibi değildir, zordur ama bir yere geldiğiniz zaman orada kalmak daha da zordur.
Hı hı.
Şimdi e, Tunacan'ı her zaman her yönüyle yetiştirmeye çalıştık. Kibar, efendi ve bu işi severek yapan bir çocuk olarak e, kalmasını. Çünkü insanlar e, her zaman inandığım bir şey var. Yalnızca sanatlarıyla bir yerde kalamazlar.
Evet.
Aynı zamanda insanlıklarıyla ve güzellikleriyle bir yerde kalabilirler. Ben oğluma inanıyorum, güveniyorum ve ona destek olan herkese buradan teşekkür ediyorum. Başta sen olmak üzere.
Biz size teşekkür ederiz sevgili Aşkın abicim. Ee, güzellikler sizinle olsun her daim. Ee, dediğim gibi arkasında siz olduğunuz için ayrıca şanslı Tunacan. Bir de kendisinin de zaten yüreği güzel olduğu için güzelliklerle devam edecektir. Peki sevgili Aşkın Tuna'nın Fenerbahçeliliğine gelmek istiyorum son kez. Programın sonunda bu arada kapanışta Suni Teneffüs'ün klibini izleyeceğiz, dinleyeceğiz. Öyle kapatacağız. Ee, buradan bunun da sinyalini vereyim. Ama öncesinde Aşkın Tuna için Fenerbahçe nelerdir?
Şimdi bugün e, programa katılacağımı e, duyduktan sonra hemen bir dörtlük yazdım. Şöyle bir dörtlük yazdım.
Hı hı.
Gökyüzümüz masmavidir, laciverttir. Yangınımız ateştir, sarıdır. Fenerbahçe sevdamızın başka adıdır. Yani biz Fenerbahçe'ye sevdamız bambaşka bir şeydir. Ee, ben de Fenerbahçeli bir annenin babanın çocuğuyum. Üye numaram Fenerbahçe'ye yirmi yedi yirmi beş, yani iki bin yedi yüz yirmi beş.
Hı hı.
kırk senelik Fenerbahçe üyesiyim. Divan kurulu üyesiyim. E, maçlarda şarkılarım tribünlerde döndüğü zaman e, çok mutlu oluyorum. Beraber yürüdük biz bu yollarda. Bunun yanında Fenerbahçe stadına, Fenerbahçe'ye özel yaptığım bir şarkı var. Hatta plaketi de burada. E, gösteriyorum onu da. E, Fener'im Doğdu şarkısının söz yazarıyım.
Fenerbahçe'nin basket maçlarını izlediğim zaman şampiyon olduğumuz sene, e, yani şampiyon olduğumuz derken basketin Avrupa şampiyonu olduğu, Şampiyonlar Ligi şampiyonu olduğu sene güneşimi kaybettim.
Hı hı.
Bütün tribünlerde okundu. Benim mutluluğumu düşünebiliyor musun Gürdal ya?
Tabii ki de, tabii ki de ya.
Ben bu mutlulukları yaşıyorum ve Fenerbahçe Radyosu'na senin sayende de konuk oldum. Bunun mutluluğunu da tekrar sana teşekkürle dile getiriyorum. Buradan tüm Fenerbahçelilere şunu söylüyorum. Biz şampiyonlukların alışık takımız, sabredeceğiz. İnşallah yine bütün güzellikler bizimle olacak. Her, hedefimiz her zaman şampiyonluk.
İnşallah. İnşallah sevgili Aşkın Tuna, iyi ki varsınız. Ee, son olarak bizi izleyenlere, dinleyenlere, sizi sevenlere, Tunacan'ı sevenlere neler söylemek istersiniz?
Valla ee, sevgi insanı yaratır. Sevgiyle insanlar yapacakları işlerdeki başarılarını artırırlar. İnşallah Tunacan onların sevgilerine layık olacaktır. Ee, onların sevgileriyle daha iyi noktalara gelecektir. Ee, benim evladım olduğu gibi onların da evlatları, kardeşleri, arkadaşları, abileri olacaktır. Buradan herkese ama herkese sevgilerimi iletiyorum. Sana da teşekkür ediyorum tekrar. Bütün Fenerbahçelilere de teşekkür ediyorum bizleri izledikleri için.
Aşkın abicim, biz de sana ekip arkadaşlarım adına sonsuz teşekkürler ediyoruz. İyi ki varsın, iyi ki bizimlesin, iyi ki Fenerbahçelisin. Tekrar tekrar yeni programlarda, yeni işlerde görüşeceğiz. Bir kez daha teşekkürler, sonsuz sevgiler, selamlar.
Teşekkür ediyorum, sevgiler.
Evet sevgili Fenerbahçe televizyonu izleyenleri ve Radyo Fenerbahçe dinleyenleri, bu hafta Yıldız Takımı'nın konuğu Tunacan Tuna ve Aşkın Tuna'ydı. Bizi izleyip dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederiz. Haftaya yepyeni bir konukla tekrar görüşene dek kendinize çok ama çok dikkat edin. Hoşça kalın.